Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Türkiye Gençlik Vakfı Genel Merkezi'ndeyiz. <laughs> Yanımızda Bilim Tiyatro ekibinden Mustafa abimiz var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi, sen sormalı.
Bunu senin <laughs> sorman lazımdı, ben giriştim.
Olsun, nasılsın abi?
Ne yapalım işte, geldiniz. Bayağıdır, uzun süredir biz de tiyatro yapamıyorduk, bilim tiyatrosu yapamıyorduk sahnelerde. Tabii abi ben Balıkesir'den geldim deyince koşa koşa ben de Bağcılar'dan buraya geldim.
Allah razı olsun.
<laughs> Ki yapalım, birazcık daha gösterelim bunu, biraz daha anlatalım diye.
Allah razı olsun abi.
Eğlenceli iş.
Aynen. Abi şimdi peki bilim tiyatrosu nedir? Neyi amaçlıyorsunuz?
Bilim tiyatrosu nedir? Yani gördüğün gibi birçok malzeme var. Hem fizikle alakalı deneyler yapıyoruz, hem kimya ile alakalı deneyler yapıyoruz. Şu anda biyolojiyle alakalı yok ama daha çok fenli bilimler üzerine deneyler yapıyoruz. Bu deneyleri de öğrenciler mesela ne bileyim derste görüyor. Derste görünce ya bu ne abi diyor. Ne bileyim işte potasyum klorat ne diyor bilmiyor. Ondan sonra ne bileyim işte fenolftalein ne diyor. Tamam, turnusol kağıdını biliyor da görmemiş çocuk hayatında. Hem bunları gösteriyoruz çocuklara hem de sahnede interaktif bir şekilde yapıyoruz. Hem bilim deneyleri yaptığımız için hem de bunu sahnelerde gerçekleştirdiğimiz için öğrencilere karşı bilim tiyatrosu diye koyduk bunun ismini. İlk olarak bana da bu işi öğretenlerle birlikte Türkiye Gençlik Vakfı Lise Koordinatörlüğü adı altında bu proje başladı. Şu anda Türkiye Gençlik Vakfı özelinden Türkiye geneline, hatta belki de şu anda yurt dışında da bir ya da iki kişi görmüştüm bu işi yapan. Türkiye geneline, hatta bütün dünya geneline bu bilim tiyatrosunu hem çocuklara öğreterek hem de onlara eğlendirerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hem de dünya geneline inşallah ulaşmış oluruz diyorum.
Şu var bu arada, şimdi bilimle hiç alakası yok abinin <laughs> okuduğu yer siyaset bilimiydi değil mi abi?
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okuyorum ama bir yanlışım var. Bilimle alakası var. Siyaset bilimi diyoruz. Sosyal bilimler içine giriyor. Şu anda yaptığımız iş fenli bilimler.
Yani ben onu amaçlıyorum.
Biraz da aynen doğa üzerine, ne bileyim işte fizik, kimya vesaire. İşte şeker attık içimize ne oldu? Ben de biraz daha işin hep sosyal boyutuyla alakalı siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okuyorum. Bu şekilde yani. İstersen deneylere geçelim.
Geçelim abi, ben duramıyorum zaten, arada basıyorum böyle duman çıkıyor, o benden kaynaklanıyor.
Deneylerimizi zaten evet, oraya mıncıklayıp duruyor. Deneylerimizin zaten hem en büyük güzel yanı, eğlenceli olmasının yanı. Dediğimiz gibi derslerde sıkıcı değiliz. Şimdi bunun içerisinde bunu sahneden seçtiğimiz bir öğrenci, 1000 tane öğrenci düşünün şöyle arka tarafında. Sizin arkanızda 1000 tane öğrenci düşünün veya önünüzde. Şimdi kim gelmek istiyorsun? Herkes el kaldırıyor böyle. İnteraktif bir şekilde gerçekleştirdiğimiz için de öğrencilerin
Aynen. Burada da link atın, beğeni atın, biz onu istek olarak kabul edelim. Mantıklı.
interaktif bir şekilde gerçekleştireceğimiz için daha fazla etkileşim oluyor.
İlk deney, sen gözlüğün var ama bunu takmak ister misin?
Yok abi, bu daha iyi.
İstemiyorsun. Abi şuna da konuşalım bak, orada güzel oluyor.
Aynen.
Tamam. Takmıyorsun bunu.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunun içerisine
Açtık.
açtık.
Bu arada sürpriz bir konuğumuz da var. Onunla da yarışma yapacağız.
Evet. Bu burada eriyecek. Bunu birazcık bekleyeceğiz.
Onu...
Birazcık bu deneyden bahsedelim hem de muhabbet etmeye devam edelim.
Tamam abi.
Evet, deney tüpümüzün içerisinde bir miktar potasyum klorat koyduk. Bu potasyum klorat eriyor şu anda. Eridikçe etrafına bolca miktarda oksijen verecek. Hemen içerisine atalım. Eridi çünkü o. Ben ondan sonra devam edeceğim.
Kaçayım mı?
At at. At kaç.
Bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz.
Emin misin?
Birazcık kaç. Evet. Alkış istiyoruz. Az önce sahnenin kameranın arkasında çok bir ekip yoktu. Şu anda beklediğimiz misafirimiz ve diğer arkadaşlarımız geldi salona. Deneyi hemen açıklayalım arkadaşlar. İçerisine de söylediğim gibi potasyum klorat koyduk bir miktar. Bu potasyum klorat eridikçe etrafında bolca miktarda oksijen verdi. Bu oksijenle birlikte içine ne attık da tepkimeye girdi. Normal günlük sabah kahvaltı yediğimiz şeker, bal, reçel.
Aynen.
Yani içerisine normal bildiğimiz çay attığımız küp şeker koyduk. Günlük aldığımız, içimize çektiğimiz, ciğerlerimize çektiğimiz oksijenle birlikte bu yediğimiz şeker birleşince bu şekilde normalde bir enerji açığa çıkması gerekiyor. Sen yerine kapattın.
Tamam.
Enerji açığa çıkması gerekiyor. Ya fakat vücudumuzdaki enzimler sayesinde bu ortaya çıkan enerji daha kontrol altında gerçekleşiyor. Bu yüzden de şükredelim ki içimizde böyle yangınlar yanmıyor. Belki de yanıyor. Yanıyor mu?
Yürü.
Yanıyor. Ne yanıyor? <laughs> Tamam.
O zaman biz yavaş yavaş konuğumuzu alalım abi.
Yerine geçelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldiniz.
Evet.
Normalde ben alırım sahnede bu şekilde ama Ataberk buyur. Senin yani sahne. Sen ne konuşmak istersin başkanımıza, buyur.
He, aynen. Başkanım gözünüzü lütfen takarsanız.
Evet, tabii.
Arkadaşlar Okan Başkan Türkiye Gençlik Vakfı Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Türkiye Gençliği'nin, emin olun bütün gençliğinin abisi. Başkanım ilk önce hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk kardeşim. Tabii öncelikle sen geldin. Sen hoş geldin.
Teşekkürler.
İstanbul'umuza, genel merkezimize. Tabii genel merkezimizi gezdik. Şimdi de burada Bilim Tiyatrosu ekibiyle senin özel talebin üzere, senin için bugün buradayız. Evet, kameraman arkadaşım sen de hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Peki başkanım, şimdi böyle güzel bir ekip kurdunuz. Aslında siz bu ekiplerle okulları geziyorsunuz. Genç kardeşlerimize gösteriyorsunuz. Bunu kurarken neyi amaçladınız?
Ya burada aslında yani gerek kimya dersinde gerek fizik dersinde gençlerimizin öğrenmiş olduğu derslerde almış olduğu müfredattan öğrenmiş oldukları dersleri böyle biraz içerisine yani espriler kataraktan da Burada bilim tiyatrosu eşliğinde hem derslerini pekiştirmek hem aradaki muhabbeti hem de onların işte muhabbetle beraber kaynaşmalarını sağlamak üzere hem de bir farkındalık oluşması açısından böyle bir projeye sağ olsun Mustafa kardeşim ve ekibiyle birlikte başladık ve devam ediyoruz.
Teşekkür.
Abi sadece şu anda bu deney tüpünün içerisinde bulunan bu şişelerimizin içerisindeki renkli maddeyi üfleyeceksin pipet vasıtasıyla. Şu anda bunun içerisinde bazik bir ortam var. Bu ciğerlerimize aldığımız nefesin içerisinde sadece bir önceki deneyde gösterdiğimiz gibi oksijen yok. Dışarıya verdiğimiz karbondioksit de ciğerlerimizden çıkış sağlıyor. Bu karbondioksit de içerisinde üflediğinizde karbondioksit geçecek içerisinde. Bu karbondioksit ortamı bazik ortamdan asidik ortama geçecek. Bu deneyi de bizim icadımız demeyeyim de biz sahneye uyarladık.
Evet.
Size takdim edeyim. İlk önce nefesindeki karbondioksiti en fazla miktarda buna veren beyazlatacak ve kazanacak. Oradan artık tezahürat falan da gelebilir.
ATABERK sen emin misin?
Ben eminim başkanım.
Ben de yarışacağına.
Evet başkanım.
Abi sen biraz daha yaşlısın, o biraz daha genç.
Başkanım iddialısınız, ödül
Öyle mi?
Biraz
koyabiliriz ucuna.
Çıkışta tatlı yemeği götürsün
Evet olabilir.
tatlı.
kaybeden.
İddiası direkt tatlı yemeğe götürüyor.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Yok şöyle, tamam şöyle yapalım o zaman. Yensem de yenilsem de tamam mı? Hepinizi tatlı yemeğe götürüyorum.
Tamam.
Bravo! Bravo!
Burada bir şey söylemek istiyorum. Tatlının bende alakası olmayacak bu sefer. Kameralara da söyleyeyim. Yani tatlı bende.
Tabii tabii yani belli Güllüoğlu.
Tamam. Ya <laughs> reklam olmasın abi. Tamam.
Evet.
İlk önce nefesi artık kim yeterse. Okan abi ambulansları falan ayarlayalım. Abi ben 3'ten geri geri sayacağım.
Pipeti ağza alıyoruz. Tutuyoruz bunu.
Yani al temiz pipetler.
Şey koymuyoruz değil mi?
İlk defa siz kullanıyorsunuz. İstediğiniz şekilde abi. Bence o şekilde tutarak şey yapın.
Şuraya doğru başkanım.
Tamam mı? Çok fazla şey yapmayın. Biraz uzaktan çekmeyin sakın.
İçmiyoruz.
Bir şey olmuyor. Daha önce çeken oldu, bir şey olmuyor ama üfleyin siz.
Görebiliriz değil mi?
Tamam mı? Tekrarlıyorum. Bazik ortam, asidik ortama çevireceksiniz. Nefesinizdeki karbondioksitle. Hep beraber 3'ten geri geri sayalım mı? Toplam 4-5 kişi var ama. Arkadaşlar 5, 4,
4, 3,
4, 3, 2,
2,
2, 1, 0.
1, başla.
Devam et, devam et. Bir şey olmaz gel. Az üfle, az üfle, az üfle. Yavaş üfle, korkma. Şey yapma. ATABERK kazandı. Abi geriden geldi bir de. <laughs>
Hayır, üstüm başım olan bana oldu.
Okan abi yıkayınca geçer umarım. Olmadı sana bir de gömlek artık ısmarlayacağız.
Evet.
Çekmedin değil mi? Üflediğin için geldi üstüne.
Aynen üfledim.
Tamam. Abi bayağı yenildin.
Şimdi yenildin mi?
Neden bilmiyorum. Vallahi içerisinde hep aynı şey koydum. Yenildin yani.
Evet.
Abi bu bilim tiyatrolarının bir oyunu olabilir bize.
Alkışlıyoruz. Efendim?
Bazı deneylerde de var, bir oyun olabilir sana karşı yapılmış bir hamle olarak.
Kesinlikle hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok.
<laughs>
Yani ama ben dedim sen yaşlısın abi.
Evet.
O biraz daha genç.
O zaman Mustafa hepimizi tatlıcıya götürüyor.
Bravo!
İşin sonunda hep bana şey oluyor. Tamam.
Evet.
Abi teşekkür ederiz.
Erkenden kayıt altına alalım.
Ataberk, Okan abiye bir şey söylemek ister misin başka?
Evet başkanım, şöyle yeni selamımızla tebrik ediyoruz sizi.
Sosyal mesafede koyarak.
Biz teşekkür ederiz.
Bir...
Evet. Arkadaşlar yaz kampları, doğa kampları vesaire derken bununla beraber e-kamplarımız başlıyor. Savunma sanayiye çıktık. Diplomasi ve siyaset ve bununla beraber de bilim kampımız başlıyor. Kesinlikle katılın. Çünkü sizin de evlerinize çok güzel hediyeler göndereceğiz. Kolonya ve dezenfektan üretimi yapacaksınız. Detaylar Mustafa'da.
Bu nerede kalmıştık abi?
Nerede kaldık? Bir alev bir deney yaptık.
Bunlar
Alev çıkarmaya devam edelim.
şey yapıyor.
Daha demin alarm çaldı ama biz bir tane daha yapalım.
Bunlar tam bunları yapıyorlar. Böyle.
Şu
Nişasta.
Mesela
Nişasta ile uğraşalım biraz daha. Arkadaşlar şu anda bu şu tarafı da göstereyim kameraya.
bunun içinde şey var.
Burada normal bildiğimiz nişasta var. Şu an gördüğünüz üzere yanmıyor. Yansa bile çok uzun, çok uzun zaman alacak. Yani plastik bile nişastadan daha hızlı bir sürede yanıyor. Biz bunu nasıl daha hızlı gerçekleştiririz? Bunu deneyeceğiz şu anda. Demek ki ocağımız ve hortum sayesinde bunu biraz daha hızlandıracağız. Evet, gene sen yapacaksın bunu.
Nereye, hangisine doğru yapalım? Buraya mı, oraya mı?
Bu tarafa doğru üfle. Bu tarafa doğru üfle. Evet. Gördüğünüz gibi tekrarlıyorum, nişasta toplu bir haldeyken yanmadı. Şu anda hortumun içerisinde üfleyecek Ataberk. Üfledikten sonra bakalım gözlemleyelim nasıl bir hal alacak. Ataberk gene 3'ten geri geri sayalım. Furkan'la beraber. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Evet. Alkış gerekiyor tekrar arkadaşlar.
Bitti bu kadar. Kim atmaya gerek yok.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere nişasta toplu bir haldeyken, birlik haldeyken yanmadı. Ama havada bir toz parçaları halinde dağıldığında yandı ve tabiri caizse kül oldu, bitti gitti.
Acaba masada mı?
Bunun bilimsel olarak bir nedeni var. Bilimsel olarak olan nedeni buradayken oksijenle nişastanın o toz parçacıkları oksijenle çok fazla temas halinde değildi.
Şeyde, toplantı masasında. Hani yani takılı mı? Tamam, senin bilgisayara bak Şeyde.
Ama havada bir toz parçaları halinde dağıldığında araları açıldı ve bu açılan aralıkların arasında oksijen doldu.
Anladım, tamam.
Havadaki oksijen ve diğer gaz halindeki maddeler doldurdu. Arkadaşlar bizler de böyleyiz. Toplu halde nişasta gibi şuradaki en ufak bir maddeden örnek verebiliriz. Toplu bir haldeyken bize hiçbir şey dokunamaz.
Bize kimse yapamazlar.
Ama havada bir toz parçaları gibi dağıldığımızda gelip birisi bir kibrit dahi yaksa bu koskoca medeniyeti, bu koskoca nasıl söyleyebilirim, devleti veya benliğimizi, birliğimizi yakıp kül edip dağıtabilir.
Bozabilirler.
Birliğimizi daim edelim. Teşekkür ederim bana bu mesajı vermemi sağladığın için. Bir sonraki deneyden geçmeden önce kapanışı böyle birazcık lazerle mazerle yapalım istiyorum.
Tamam.
Biliyorsunuz malum korona günleri. Şu anda Ertuğrul'da İsmi
Ataberk abi.
Ataberk. <laughs> Burayı da koy. Ataberk'le aramda bir buçuk mesafe var ama bazen yaklaşıyoruz. Maskeyle geziyoruz değil mi?
Aynen.
Maskeyle geziyoruz zaten. Ben de
Zaten buraya giriş çıkışlarda da gerekli önlemler alınıyor.
dezenfektanlar, ateş ölçümleri vesaire genel merkezimize girişte sağlanıyor.
Aynen.
Bu işte uğraştığımız için dezenfektana temasımız daha çok oluyor bizim.
Aynen.
Şu anda bir dezenfektan üretelim istedim.
Tamam, üretelim.
Burada dün yaptığımız birazcık dezenfektan var. Abartalım birazcık istiyorum.
Güzel de kokuyor yalnız. Diğerlerine göre.
Evet. <laughs> Bunlardan size hediye edeceğiz arkadaşlar.
Hediye ediyorduk bunu.
Videonun sonunda tekrardan belirteceğiz. Bu video 10 dakika yaşar.
Açsın abi, sıkıntı yok.
20'ye varır. Arkadaşlar ham madde olarak 1-2 kimyasalımız var. Burada etil alkolümüz var.
Şunları alıyorum.
Dezenfektan üretimi yapacağız. Kolonya üretiminde eğer ki kampımıza katılırsanız orada göstereceğiz sizlere. Burada etil alkolümüz var. Burada da normal bildiğimiz su var ama bu saf su, deiyonize su. Yani çok bir fark yok normal sudan ama bunun için kullanılıyor. Ayrıyeten etil alkol var, saf su var, izopropil alkol var.
Burada kokularımız var.
Onun haricinde burada güzel koku vermek için limon, karanfil ve damla sakızı var.
Kokularımız var.
Onun haricinde ne var? Ne gerekiyor bize?
Başka bir şey gerek yok.
Nasıl gerek? Birazcık da ferahlık versin diye gene aynı şekilde bir alkol türü olan izopropil alkol kullanacağız. Bunların hepsini bir şişede birleştireceğiz ve dezenfektan üretimimizi gerçekleştireceğiz. Hemen izopropil alkol alıp geliyorum. Arkadaşlar normal elimde gördüğünüz dereceli bir kabın içerisine bir miktar deiyonize yani saf su koyacağım. Evet.
Bunu alıyorum. Alayım mı?
Ama %20 miktarda bir saf su koyduk içerisine. Bunu içerisine boşaltıyorum. Evet. %50 oranında olacak şekilde bir miktar etil alkol koyacağım içerisine.
Ben doldurayım, içerisine boşaltayım lütfen. Biraz fazla oldu.
Bu kadar yeterli. %50 oranda içerisine etil alkol ekliyorum.
Onun videosu bitmedi. Basma.
Nereye gitti bu?
<laughs> Göster hemen şöyle şurada.
Evet. Şöyle bakalım. Su olduğu için görünmüyor ama.
Abi bir şey olmaz, gel. Arkadaşlar şu anda dezenfektanımız hazır. İçerisine bir miktar koyduk. Hepsini doldurmak birazcık uzun vakit alacaktı. Ataberk gene yanlışlıkla sise bastı. Ortalık yine duman altı oldu. Ataberk bak şimdi. Evet.
Ayağımın altında ben onu kurcaladığım için.
Misafirimiz ve değerli izleyenler bizi hala terk etmedi. Ataberk, deneyimle taraflı davranma.
Tamam.
Tamam mı? Dün bayağı kişi şimdi şu
Şimdi Boron'un da Türk yapımı olduğu için bakalım geçebilecek.
Borel mi?
Aynen, Boron değil mi?
Borel.
Aynen, Boron.
<laughs> Ya dün genel merkezde çok kişi kullandı dedik. Yani ben çevremde de çok kişi kullandı.
Okan Başkan hala kullanıyor.
Bir tahribat olmadı değil mi?
Yok, gayet güzel. Herkese beğeniyor.
Tahriş olmadı. Herkes beğeniyor. Kokusu güzel. Şimdi üzerine baskı olmasın ama döküyorum.
Tamam.
Beğeniyorlar.
Dökülmedi.
Niye dökülmedi? Rezil olduk.
Daha demin ben de döküldüm.
<laughs> Çok iyi ama dökülmedi.
Rezil olduk Ataberk. Arkadaşlar şu an dezenfektanımız hazır. Şişeledik de içerisine bir miktar koyduk. Hepsini doldurmak birazcık işkence olacaktı bizim için ama deneyimlemek için bu kadar yeterli. Ataberk, herkese denettik, bir sıkıntı yaşamadık. Okan Başkanımız da denedi yani.
Elim böyle kaldı.
Bakalım. Böyle kal. <laughs> Avuç açtın. Hemen böyle sür bakayım etrafına.
Şöyle.
Bayağı dizlere kadar enseye ayakkabı yedik.
Sıvazlayalım aynen.
Tabii içerisinde alkol var arkadaşlar. Bu ne oldu? Nasıl kokuyor?
Güzel kokuyor.
Emin miyiz? Soğukkanlı bak, taraflı davranma.
Yükleniyor şöyle bir. Ya güzel ya. Aynen. Bu diğerlerinde alkol miktarı biraz yüksek olduğundan galiba alkol kokusu daha fazla oluyor. Ama bunda ortamda şu an karanfil ve limonun karışımı bir koku oldu.
Şu anda evet, esans eklediğimiz içerisine ve izopropil alkolün etil alkole göre oranı daha az olduğu için bu alkolün o içinizi yakan kokusu daha az bunda arkadaşlar. Gliserin de olduğu için içerisinde o tahribat, yani krem sürüyormuş gibi tabiri caizse bir sıkıntı yaratmıyor, tahribat oluşmuyor.
Yani yumuşak da oldu öyle.
Son deneyimize geçelim istersen.
Geçelim abi.
Kapanışı da yapalım onunla beraber.
Oh.
Arkadaşlar bu deney Ataberk, bu deneyi daha öncesinde sahnede gerçekleştirmedik. Dün bir ufak denemesini yaptık.
Ben de görmedim.
Ataberk'e de göstermedim daha öncesindeki tepkisini merak ettim açıkçası ki sahnede bunu biz sahnedeyken ilk defa gören izleyiciler de nasıl bir tepki verecek bunu da merak ettiğim için göstermedim daha önce de. Bu deney çok tehlikeli değil aslında. Sadece belki bir kameranın lensini çizebilir. Senin için büyük tehlike ama.
Genel merkezin kamerası.
Genel <laughs> tamam ama o seninki.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ona tutacağım. Arkadaşlar elimde bir yeşil lazer var.
Normal gözüküyor mu kamerada?
Evet.
Şurada
Şöyle.
arkada şeyler var.
Tepe gözükmüyor.
Bunu tut abi.
Evet. Burada da aynamız var. Arkadaşlar burada hem ışınların yansımasını hem bu lazer şu anda aslında normalde gözükmemesi gerekiyor. Açık ortamda çok fazla lazer gittiği bu ışının doğrultusunu göstermiyor. Sadece vardığı yeri gösteriyor şu şekilde elimde gördüğünüz gibi. Burada hem o ışının doğrultusunu da görmüş olacağız.
Değil.
Arkadaşlar bu deney bizi bayağı uğraştırdı. Araya aslında bir 15-20 dakika girdi galiba ki teknik sıkıntı yaşandı.
Aynen bayağı.
Söylediğimiz gibi ilk defa gerçekleştiriyoruz bu deneyi. Şu anda prototip aşamasında diyebiliriz aslında. Lazer gördüğünüz üzere perde yansıyor şu anda. Ben sisi basacağım, sen müziği vereceksin. Bu sayede arkadaşlar sis sayesinde o havadaki o lazerin doğrultusunu daha kolay görmüş olacağız.
Zaten görüyorlar.
Müziği verebilirsin. Perdede yansıyan o ses dalgalarını da gözlemleyeceksiniz. Ver müziği.
Daha belirgin olmaya başladı bu arada.
İnşallah müzikten telif yemeyiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama havadaki bu lazerin yansıyışını sis sayesinde ve ışıkları kapatarak daha kolay bir hale getirdik. Işıkları açabilir miyiz?
Evet, burası bayağı duman altı.
Burası bayağı duman altı oldu.
Çalıştı bence de.
İnşallah gene alarmlar çalışmamıştır. Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Sen teşekkür edersin.
Bu <laughs> vaktinden de bize ayırdın geldin.
Evet. Estağfurullah, ne demek.
Koşa koşa. Evet arkadaşlar, bugün genel merkezdeydik. TÜGVA genel merkezdeydik.
Gözüküyor muyuz biz? Çok sis var ya.
Tüm lise koordinatörlüğüne ben teşekkür etmek istiyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir saniye. Bu hediye muhabbeti vardı. Onu açıklayacaktın abi.
Açıklayayım. Arkadaşlar ışığı <laughs> trolleniyoruz.
Bu arada şunu söyleyeyim. Şu an çok daha güzel gözüküyor.
Eyvallah.
Bir müziği açsana. Muhtemelen sis yeni oturdu.
Aynen.
Bununla veda yapsana, böyle veda videosu çek.
Evet.
Kameranla.
Bir sonraki şu andan da deneyimiz devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gerekli açıklamalar videonun altında bulunuyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hazır mı bakan?
Şimdi daha iyi oldu.
Dur, daha bitmedi. Arkadaşlar <laughs> benim şey söyleyeyim. Çok dağınık oldu. Sen bunu nasıl toparlayacaksın bilmiyorum. Allah kolaylık
Bakan arıyor.
Toparlarım ben onu.
versin.
Halit abi Allah kolaylık versin.
Arkadaşlar söylediğimiz gibi Bilim Tiyatroları ekibi olarak Türkiye Gençlik Vakfı özelinden başladık bu işe. Türkiye geneline yayıyoruz inşallah. Türkiye Gençlik Vakfı'nın bir projesi var bu manada. Online bilim kampları, e-kamp serisi başlattık. İşte çeşitli konular hakkında diplomasiden tutun savunma sanayi içerisinde bu program içerisinde bizler de bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Bir kamp yapacağız. Bu kampımızda online bilim kampı.
Evet.
Online bilim kampında bilim tarihi üzerine sohbet olacak. Geçmişten günümüze medeniyetimizin ve dünyaya değer katmış önemli bilim adamlarının yaptıklarını konuşacağız. Bunun üzerine muhabbetler edeceğiz. Sonrasında şu anda yaptığımız gibi bilim tiyatroları gösterileri olacak. Bunu bir gene online video konferans platformu üzerinden yapacağız.
Canlı canlı izleyerek.
Evet. Söylediğim gibi muhabbet, sohbet, bilim tarihi üzerine sohbetler, geçmişten günümüze kadar bilim adamları üzerine sohbetler, sonrasında bilim tiyatrosu gösterisi ve en son sizlere yolladığımız şu şekilde sizlere şişeler yollayacağız.
Aynen.
Hepsini bir kutu halinde. Bunlarla beraber videonun son halinde, videonun en sonunda sizlerle beraber gene online platform üzerinden programın sonunda dezenfektan üretimi, ikinci gün kolonya üretimi yapacağız aynı program üzerinden. Ve bununla birlikte size birer tane de kitap göndermek istiyoruz. Birer tane de kitap göndereceğiz inşallah. En son bittiğinde, bu kampımız bittiğinde bu kitap üzerine bir tahlil ve sizlerden geri dönüş alarak güzel bir program tasarladık.
Aynen.
Ataberk, sen bu video yayınlanana kadar biz ilana çıkmış oluruz diye düşünüyorum.
Aynen.
Ataberk'i de takip etmeyi unutmayın ki bizden haberdar olun. Bizi takip etmeyi unutmayın ki Ataberk'ten haberdar olun.
Evet, evet.
Görüşmek üzere, ben kaçıyorum Ataberk, buyur.
Son olarak kitap dedi. O zaman biz de Tügva Balıkesir olarak 50 tane arkadaşımıza Şebnem Bursalı hanımefendinin yazmış olduğu kitabı hediye ediyoruz. Aynı zamanda 10 tane de dezenfektan vardı. Açıklama linkini kaçırmayın.
Dezenfektanı ben hediye ediyorum.
Hayır, müzik çalıyor benim elimde. Yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Şekerim benim.